Aşağıdakilerden hangisi ısı sığası birimi olarak kullanılabilir demiş. Arkadaşlar ısı sığasının birimini doğrudan bilemeyebiliriz. Direkt söylense ben bile söyleyemem normalde. Ama çıkartırız mutlaka. Nasıl çıkaracağız? Q eşit M C delta T formunu yazacak olursak. Bakın burada M ile C ısı sığası olmuş. O zaman onu yalnız bırakırsak Q bölü T olacakmış. Yani yukarısı ısı, aşağısı sıcaklık birimi olacak. Bunu arayacağız. Yani yukarısı bir başka da işte enerji olacak, aşağısı da sıcaklık. Bu da nerede var? Edirne'de var. Joule bölü Kelvin olacakmış deriz o zaman arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangi saf maddeler için ayırt edici bir özellik değildir demiş. Arkadaşlar ayırt edici özellik maddeden maddeye değişen her maddenin kendine özgü bir değeri demek oluyor aslında. Mesela suyun öz ısısı bir kalori bölü gram santigrat derece diyoruz. Ya bu şu demek, biz onun değerini bilmiyorsak bile internette yazsak o zaman suyun öz ısısını biliyor olsak o maddenin ne olduğunu söyleme şansımız var. Ya da öz kütlesi on üç nokta altı gram bölü santimetre küp öz kütle elimde bir sıvı var, bu sıvının ne olduğunu bilebilir miyiz diye sorsak, evet biz bilmiyorsak bile internete yazdığımızda onun cıva olduğu karşımıza çıkar ama elimizde yüz gram madde vardır desek bunun ne olduğunu söyleme şansımız yok. Her şey olabilir. O zaman kütle ayırt edici bir özellik değil. Ama öz ısı, öz kütle, hal değişim sıcaklığı, genleşme katsayısı bunlar ayırt edici özellikler. Bu mantıkla bakarsak özgül ısı, öz ısı, hal değişim sıcaklığı, hal değişim ısısı, genleşme katsayısı bunlar ayırt edici özellikler olmuş oluyor. Maddeden maddeye değişen özellikler. Ama ısı sığası M ile C'nin çarpımı olduğu için evet tek başına C öz ısı ayırt edici özellik, fakat işin içine kütle de girdiği için dolayısıyla kütlenin değerine göre değişkenlik gösterecek. O yüzden de ayırt edici özellik olmaktan çıkacak. Cevabımız Denizli'ymiş deriz arkadaşlar. Isıca yalıtılmış bir odaya yerleştirilen K ve L cisimleri arasında ısı alışverişi gerçekleşmektedir. Buna göre K L cisimlerine ait nicelikler hangileri kesinlikle birbirinden farklıdır demiş. Arkadaşlar iki cismin ısı alışverişi yapması için tek bir şart var aslında. O da sıcaklarının ilk sıcaklarının birbirinden farklı olması. Başka bir şeye gerek yok. Isı sığaları farklı ya da aynı olabilir. Kütleleri farklı aynı olabilir. Öz ısıları farklı ya da aynı olabilir ama ilk sıcakları farklı olsun ki ısı alışverişi yapsınlar. O yüzden kesin farklı olan ilk sıcaklık diyeceğiz. İç enerji ya da ısı sığası olmayacak. Cevabımız yalnız bir Adana olacakmış deriz. Isıca yalıtılmış bir odaya yerleştirilen K ve L cisimleri arasında şekilde gösterilen yönde ısı akışı gerçekleşmektedir. Buna göre yargılanan hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Arkadaşlar L'den K'ya doğru ısı geçişi olduğuna göre demek ki L'nin sıcaklığı K'nın sıcaklığından daha büyükmüş, kesinlikle diyebiliriz bunu. Mesela yirmiye on diyelim, görmesi kolay olsun. L'nin sıcaklığı K'nınkinden büyüktür demiş, kesin doğru. Isıl denge sağlandığı anda K ve L'nin iç enerjileri eşitlenir demiş. Hayır, iç enerjileri eşit olmak zorunda değil, sıcaklıkları son durumda eşit olacak mecburen. O yüzden bunu attık. Isıl denge sağlanırken K'nın iç enerjisi artar demiş. L'den enerji aldığı için mecburen K'nın iç enerjisi artacak. L'nin ise azalacak. Dolayısıyla doğru bilgi bir ve üç yani Ceyhan olacakmış deriz arkadaşlar. Isıca yalıtılmış kaba yerleştirilen K ve L cismin ilk sıcaklıkları farklıdır. Bir süre sonra K ve L cismin hal değişimi gerçekleştirmeden denge sıcaklığına ulaştığı gözleniyor. Buna göre denge sıcaklığının bulunabilmesi için K ve L cisimlerin ait niceliklerden hangilerinin bilinmesi gerekli ve yeterlidir diyor. Arkadaşlar biri diğerinden sıcak olsun. Mesela K'nınki L'ye göre daha sıcak olduğunu düşünelim. T K büyüktür T K T L olmuş olsun. Matematik hesabı müfredatta yok arkadaşlar. Sadece denklemi yazarken nelere bağlı olduğunu görmüş olmak için yazıyorum. Şimdi K'nın verdiği ısı M K çarpı C K çarpı Sıcaklığı büyük olduğu için T K eksi T dengeye düşecek. Yani bu kadar ısı vermiş olacak diğerine. L ise M L çarpı C L çarpı sıcaklığı T L'den T dengeye çıkacağı için o da T denge eksi T L diye yazmak lazım. Bizim amacımız burada neyi bulmak? Dengeyi bulmak. O yüzden de M K, C K ve M L, C L'yi bir defa bilmek. Yani ısı sığalarını bilmemiz gerekiyor bir tanesi. Isı, öz ısıya gerek yok. Zaten ısı sığasını bilince M L C'nin çarpımını doğrudan bilmiş oluyoruz. Bir de ilk sıcak değeri T K ve T L'yi de bilelim ki T dengeyi bulalım. O yüzden ısı sığası ve ilk sıcaklarını biliyor olmamız yeterli olacak. Cevabımız bir ve üç yani Edirne olacakmış deriz. Isıca yaıtılmış kapta bulunan buzun yanına K cismi bırakıldığında buzun bir kısmının eriyerek ısıl dengeye ulaştığı gözleniyor. Demek ki K cisminin özütesi buzun erime sıcaklığının üzerinde bir değerdeymiş. Mesela şöyle diyelim, on santigrat derece diyelim. Buzun sıcaklığı ya sıfırdır ya da eksi bir değerdedir. İkisi de olabilir tabii. Isıca yaıtılmış kaptaki maddelerin toplam iç enerjisi E toplam, K cisminin iç enerjisi E K'dır. Buna göre kapta gerçekleşen ısı alışverişi süresince E toplam ve E K'nın değişimiyle ilgili aşağıdaki hangisi doğrudur demiş. Arkadaşlar K cismi buza ısı veriyor. Isı veriyor ama kabın içindeki toplam iç enerjide bir değişiklik yok. Sebebi de şu, ısıca yalıtılmış ortam diyor. Dolayısıyla birinin verdiği ısıyı diğeri almış olacak. O yüzden toplam iç enerjide bir değişiklik olmayacak. Dolayısıyla Adana ya da Bursa olmalı. Ama K diğerine ısı verdiği için iç enerjisi ne yapacak doğal olarak azalmış olacak. L'ninki burada pardon buzunki artar, K'nınki azalır. O yüzden cevabımız Bursa olacakmış deriz arkadaşlar. K ve L saf maddelerin sıcaklarının verilen ısıya bağlı değişim grafiği şeklindeki gibidir. Buna göre yargılan hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlar şöyle bir grafikten okuma yapacak olursak, bakın verilen ısıyı eşit kabul ettiğimizde K'nın sıcaklığı L'ye göre daha fazla artmış oluyor. Bunun nedeni nedir diye bakacağız dolayısıyla biz de. Şimdi gelin yazalım bir denklem isterseniz. Şöyle Q eşittir eşit ısı verdik çünkü M C delta T. Bakın burada şu kısım eşit. Eşit ısı verilmiş çünkü ikisine de aynı durumdayken. Bu durumda K'nın sıcaklığı daha çok artmış. K'nın sıcaklığı çok artıyorsa demek ki ısı sığası daha küçük demektir. Dolayısıyla L'nin ısı sığası daha büyük olacakmış. Yani M L çarpı C L'si daha büyük olacakmış. M K çarpı C K'dan bu bilgiyi grafikten okuyabiliriz. Bu mantıkla bakalım yargılara. Ne diyor birincide? K ve L eşit kütleli ise K'nın öz ısısı L'den büyüktür diyor. Eğer kütleleri eşitse C L C K'dan daha büyük olmalı. K'nınki değil de L'ninki büyük olacakmış. O yüzden yanlış olmuş oldu. K ve L'ye eşit miktar ısı verilirse K'nın sıcak değişimi L'ninkinden büyük olur demiş. Evet, grafikten okuduk. Mesela L'ninki T kadar değişiyorsa K'nınki iki T kadar değişecek eşit ısı verdiğimizde. O yüzden doğru bilgi oldu. üç. K ve L'nin sıcaklığını eşit miktar arttırmak için L'ye K'dan daha fazla ısı vermek gerekir diyor. Arkadaşlar dikkat edersek ısı sığası L'nin daha fazlaydı. O zaman sıcaklığını daha fazla arttırmak için M L'si büyük olduğundan M çarpı C çarpı delta T, daha doğrusu M C'si büyük olduğundan eşit miktarda sıcaklığını arttırmak için M C'si büyük olan daha fazla ısı vermek gerekir deriz. O yüzden doğru bilgi olmuş oldu. Bu yüzden cevabımız iki ve üç yani deniz olacakmış deriz arkadaşlar.
Özdeş X Y kaplarında bulunan K ve L sıvıların sıcaklıkları eşittir. Kapların altındaki özdeş ocaklar aynı anda çalıştırıldıktan bir süre sonra A termometresinin gösterdiği değerin özdeş B termometresinin gösterdiği değerden daha büyük olduğu gözleniyor. Arkadaşlar bir denklem yazalım isterseniz. Q eşittir M çarpı C çarpı delta T dersek. Bakın özdeş X Y kaplarında özdeş ocaklar diyor. Dolayısıyla ısıtıcıların ısı verme hızları birbirine eşit. Yani verilen ısılar birbirine eşitmiş. Fakat A'nın gösterdiği değer daha fazla oluyormuş. O zaman sıcaklık artışı A'da fazlaysa ısı sığası küçük demektir A'dakinin, yani K sıvısı. O zaman da M L çarpı C L daha büyük olacakmış M K çarpı C K'dan deriz. Tamam arkadaşlarım. Buna göre kaplarda bulunan K ve L sıvılarına ait niceliklerin hangileriyle ilgili karşılaştırma yapılabilir demiş. Bakın M C'lerini biliyoruz. Yani ısı sığalarını biliyoruz. Tek başına kütle ya da tek başına öz ısılarını bilmiyoruz ama. Bu mantıkla sadece karşılaştırma yapacağımız yer ısı sığası olacak. Kütle ya da öz ısıyı karşılaştıramayacağız. O yüzden cevabımız yalnız üç, yani Adana olacakmış deriz. Açık hava basıncının P sıfır, yerçekimi ivmesinin G, ortam sıcaklığının T olduğu ortamda ısıl denge halindeki cam şişe, serum hortumu ve üstü açık sıvı ile oluşturulmuş hava sızdırmaz düzenekte bulunan türdeş sıvı şekildeki bir dengededir. Cam şişe su dolu kaba bırakılıp bir süre beklediğinde düzenek şekil ikideki bir denge sağlanıyor. Buna göre şişe suya konulup yeni denge durumu oluşuncaya kadar geçen sürede yargıların hangileri doğrudur demiş. Bir inceleyelim isterseniz arkadaşlar. Birinci şeklimize baktığımızda bakın şu hizayı çektiğimizde altlarında aynı sıvı var. Sol tarafta hava basıncı var. Şişenin içindeki havanın basıncı var. Sağ tarafta açık hava basıncı var. Yani birinci durumda bu ikisi birbirine eşitmiş mevcut sıcaklık durumundayken. Ama su içerisine koyduğumuzda bakın tekrardan denge yazarsak sol tarafta hava basıncı var. Sağ tarafta hem sıvı yüksekliği artı bir de açık hava basıncı var. Demek ki sol taraftaki şişenin içindeki havanın basıncı arttı. E nasıl artacak? Demek ki sudan buraya şişeye ısı geçişi oldu ki sıcaklık artışından dolayı şişedeki havanın basıncı artmış olsun. Yani suyumuz önceden havaya göre şişeye göre daha sıcakmış diyebiliriz. Bu mantıkla bakalım şimdi. Cam şişe sudan ısı enerjisi alır demiş. Evet, cam şişe sudan ısı enerjisi geçecek. Cam şişedeki havanın iç enerjisi artar demiş. Isı aldığına göre sudan iç enerjisi artmış olacak. Dolayısıyla cam şişedeki havanın basıncı artar demiş. Evet, ısı aldığı için basıncı arttığı zaten denge durumundan anlaşılıyor. Yeni durumda arttı. Bunun artmasının nedeni de sudan ısı alması. Dolayısıyla basınç artışı da doğrudur deriz. O yüzden cevabımız bir, iki, üç yani Edirne olacakmış. bir nolu grafik suyun ısı sığasının suyun kütlesini, iki nolu grafik suyun öz ısısının suyun kütlesini, üç nolu grafik suyun sıcaklığının suya verilen ısıya bağlı değişim grafikleridir. Buna göre bir, iki, üç nolu grafiklerden hangileri doğru olabilir demiş. Arkadaşlar bakalım, ısı sığası dediğimiz M ile C'nin çarpımı. Dolayısıyla kütle arttığında ısı sığası da artar mı diyor. Evet, zaten öz ısı sabit bir değerdir. Maddenin cinsine bağlı. Dolayısıyla kütleyi arttırdığımızda yukarı tarafta kütleyle doğru orantı olduğu için birlikte artacak. Dolayısıyla birinci grafik doğru olabilir. İkinciye baktığımız zaman kütle artarken öz ısı değişir mi? Hayır. Mesela suyun öz ısısı bir kalori bölü gram santigrat derece. bir gram suyun öz ısısı da aynı. yüz gram suyun öz ısısı da aynıdır. O yüzden sabit olması gerekirdi. Kütleye bağlı değildi. O yüzden yanlış bu.
Üçüncüsü verilen ısı arttığı zaman sıcaklığı da artar mı diye söylemiş. Q eşittir M C delta T mantığına bakarsak evet ısıyı arttırdığımız zaman verilen ısıyı sıcaklık da artar. Olabilir mi demesinin nedeni şu aslında burada. Ya burada hal değişimi de gerçekleşiyor olabilir. O zaman sıcaklık sabit de kalabilirdi. Ondan dolayı olabilir mi diye söylemiş. Mantıklı olan da o zaten. Dolayısıyla olabilir diyeceğiz buna. O yüzden cevabımız bir ve üç yani Ceyhan olacakmış deriz.